Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin kaliteli ekiplerinden Lille ile lige çok iyi bir giriş yapan Brest karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Lille, deplasman ekibi Brest'i ağırlıyor. Ev sahibi Lille şu ana kadar oyun olarak fena değildi ve orta sıraların üstlerinde kendisine yer buldu. Deplasman ekibi Brest ise beklentilerin çok üstünde bir performans ortaya koydu ve özellikle savunmada iyi oynuyor. Ben deplasman ekibinin bu maçta da savunmaya öncelik vereceğini ve az gollü bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tahmin 2.5 alt oran 1.64.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.